Aynen.
Ben ne yapayım gidip kıraathanedekilere ne yapayım caddedekilere ne yapayım?
Güneş saçta bakıyor mu?
Değil mi?
Yapmam ki.
Doğru.
Ne ben
Hazine olduğunda evimde hattat mıyım, ressam mıyım bir şeylerle uğraşacağım yani.
altın şeyim de var da benim
Tüm dünya aynı. Aynı geçmişteki gibi ama savaş acı bir şey, kötü bir şey.
Bileklikten şu var altın saatini şeyden getirdim.
Kötü.
Çok kötü bir şey ya.
Ben pek sevmem. Bak benim has ah.
Ukrayna'nın durumu şimdi kötü.
Yani hepimiz açısından kötü.
Tabii.
Herkes herkesi alıyor, götürüyor, getiriyor.
Bana bak takımı da bak. Git.
Ben dahil hepimiz gelip gelip gidiyor ama ne olacak bu işin sonu yani e, nereye varır Allah'ın dediği olur yani. Yaşı
Evet.
Tabii.
büyüklerin bir an önce çare bulması gerek. Böyle değil ki. Öyle değil yani.
Gramı 40 gram.
Suç bizde, hata bizde değil.
10 gram, 5 gram gelse en en düşüğü 5 gram gelir.
Büyüklerde değil, değil ama zaman gösterecek Allah. Ne bileyim abi.
4 tane 5 ne yapar? 20 yapar. 4 tane 5 20 yapar.
Zamanla her şey.
Aynen.
2 gram.
Herkes haklı.
4 tane 5 ne yapar? 20.
Koronadan dolayı Alaaddin dışarı çıkmıyor.
Ne? 5 gram 5 ne yapar?
Evet korona vardı abi. Korona da ayrı bir şey.
2 değil mi?
Ne?
Vallahi Cihangir abi İzmir'e gel be Cihangir abi.
Ya korona da çok ağır konuydu abi.
Abi
Korona da hiç ilgisi yok yani. Korona nedir, değildir bilen yok.
Şu, şunu diyorsun ha, bu kapı şudur.
Nüfus azaltmak için falan diyorlar. Doğru mu acaba?
Eskinin şu, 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 şu.
Dünya nüfusu çoğaldı diye.
Ya ülke işte ultimatom verdi adamlar yapar yani.
Aynen.
Avrupa'da orası da orası. Paramız yok olsa
100 135 devlet toplanmış.
Arkadaşını göstereyim sana.
ya 200 de var vallahi.
Devlet mi?
Ya 200 devlet millet de var.
Ben bir de gümüşten adımı yazdırdım. Gümüşten. Gökhan Demir diye bir tane
Ortalık karışık abi.
Adam da imza yetkisi herkese öyle konuşuyor ona göre imza atıyor ama herkesin göz önünde mi yapıyor, adam gibi mi yapıyor, yap.
Ben gümüşten adımı yazdım şuraya. Kesiyor ya arkadaşın altın koluna geçti. Oturdum baktım şuraya bitmiş. Benim adım soyadım oluyor ya. Kandemir.
Şikesiz mi?
Kandemir yazdım işte.
Abi ya bilemezsin ki 20 yıl olmuş, 30 yıl olmuş şakası olmaz yani.
Yok hazır Bak nasıl oldu gördün mü?
Evet hakikaten derin konular. Hakikaten derin konular abi.
Şike var mı diyorsun ya sen bu işte?
Bazen var.
Ya şikeyle ilgisi yok da konu farklı konu yani.
Evet, onu ben atölyede
Derin mi?
Ne bileyim abi güvenilecek durumdaysa bir sorun yok.
yaptırıyorum işte. Sevgili isim yazıyorum gümüşten.
Güvenilecek durumdaysa ne bileyim.
Ka- Yok kalın yapıyorum aslında.
Vay be, Vallahi Cihangir abinin mekandayız be şaka gibi be. He.
Olsa yukarı cebine koydum.
Allah Allah.
Sacramento karargahı.
Burası ha Sacramento karargahı mı abi burası?
Ben ben pek
He, yok kar karargaha dönüştü.
Ne diyorlar? Öyle mi diyorlar?
eski sevdalısı diyorum da.